Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Limit konusuna başlamıştık. İlk testin çözümlerini yaptık. Şimdi sıra ikinci testte. İkinci testin de çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi bu testimizde sağdan ve soldan limit kavramından bahsedeceğiz. Geçen derste üzerinde vurgu yapmıştım. Biz limit incelemesi yaparken kritik noktalarda inceleme yapıyoruz. Kritik noktanın dışındaki noktalarda limit vardır kabul ediyoruz ve direkt o fonksiyona o noktayı yazarak sonucu buluyoruz. Şimdi ilk sorumuza başlayalım isterseniz. F gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyon ve bir noktasındaki fx'i kaçmış? 3'müş. O zaman f1 3'tür demek doğru bir davranış olmaz çünkü biz limitin varlığı için ne dememiz lazım? 1'e soldan yaklaştığımızdaki fx ile 1'e sağdan yaklaştığımızdaki fx'in ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Ancak bu durumda limitin var olduğunu biz kabul edebiliriz. Bu noktadakinin yani f1'in 3 olması ancak süreklilikle mümkün. O yüzden ben bunu şu an süreklilik konusunu işlemediğimiz için bunu dahil etmiyoruz. Bize limiti soruyor. O yüzden birinci öncülümüz yanlış. Soldan limiti 3'tür doğru. Sağdan limiti 3'tür doğru. Direkt kavram sorusu. O zaman doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? 2 ve 3 gelecek. Yani birinci sorumuzun cevabı Denizli'ymiş. İkinci sorumuzda fonksiyonun x eşittir 2 noktasında limiti olduğuna göre ne diyorduk? Soldan limitle sağdan limitin birbirine eşit olması gerekir. Yani soldan limit budur. Yani limit x 2'ye soldan yaklaşırken fx neye eşitmiş? 12 artı a'ya eşitmiş. Limit x 2'ye sağdan yaklaşırken fx ise kaçmış? 2x eksi a'ymış. Şimdi bunları nasıl bilebiliyoruz? Bakın 2'nin biraz fazla şu demek, 2'nin biraz fazlası demek. Yani 2,00001. 2'nin az biraz fazlası. 2'ye 2 kadar yakınsın ama hiçbir zaman 2 değilsin. 2'nin biraz üstündesin. Mesela burası da 12 artı a 2'ye soldan yaklaşırken karşılığıymış. 2'ye 2 kadar yakınsın ama 2 hiçbir zaman değilsin. 2'nin biraz altısın. Mesela sayı doğrusunu düşündüğünüzde sayı doğrusu 0 buraya yazdığımızda 0'ın birazcık da olsa sağındaysanız sizin sayınız pozitiftir. 0'ın birazcık da solunda olsanız sayınız negatiftir. Oradaki birazcık kavramı bile sizin negatif mi pozitif mi olduğunuza karar veriyor. Çünkü 0 tek bir nokta. Birazcık sağa gittiğinizde ne kadar birazcık? Yani çok az biraz. 0, 0, 0, 0, 0, 1. O kadar az. Anlaştık? O yüzden de sağdan soldan mantıkları bu şekilde ilerleyecek. O zaman 2'ye soldan yaklaştığınızda ne gelmiş? 12 artı a gelmiş. 2'ye sağdan yaklaştığınızda o zaman biz buraya 2 yazıyoruz. Bunun karşılığına geliyor 4 eksi a geliyor. Buradan 12 artı a'nın 4 eksi a'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. 2a eşittir eksi 8. A da kaçtır arkadaşlar? Eksi 4'tür. A'yı soruyordu bana. Yani doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Bursa gelecek diyebiliriz.
Şimdi geldik 3. sorumuza. Şimdi grafik üzerinde işlemler yapacağız. Eksi 1'e soldan yaklaşırken fx, f eksi 1 bu direkt fonksiyonun eksi 1'deki görüntüsü demek. Bu da 2'ye sağdan yaklaştığınızda fx. Şimdi eksi 1'e soldan yaklaşırken, şimdi soldan yaklaşırken demek sizin bu şekilde soldan yaklaşıyorsunuz. Yani eksi 1'e soldan yaklaşırken grafiği, şimdi kaleminizin ucu fonksiyon üzerinde olsun. Bakın ne yapıyorsunuz? Eksi 1'e soldan geliyorsunuz, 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 geliyorsunuz. Siz nereye geliyorsunuz? 2'ye doğru geliyorsunuz. İşte limit soldan yaklaşırken nereye gittiğinizi söyler. Kaça gidiyorsunuz aslında siz? 2'ye gidiyorsunuz. Ha 2'ye vardınız mı? Bilmiyorum. Varmanız gerekiyor mu? Hayır. Siz soldan yaklaştığınızda nereye doğru gidiyorsunuz? 2'ye doğru gidiyorsunuz. O zaman bunun cevabı kaç gelecek? 2 gelecek. F eksi 1 direkt fonksiyonun eksi 1'deki görüntüsüdür. Onun da karşılığı kaçtır? 1'dir. Bu ne diyor? 2'ye sağdan yaklaşırken. Şimdi siz kaleminiz grafiğin üzerinde devam ediyorsunuz. 2'ye ne yapıyorsunuz? 2'ye ne yapıyorsunuz? Abi ekranda ben bunu biraz zor yaparım. 2'ye sağdan geliyorsunuz. Ha, oldu. 2'ye sağdan <laughs> yaklaşıyorsunuz. Bakın 2'ye sağdan yaklaşıyorsunuz. 2'ye sağdan yaklaşıyorsunuz. Değil mi? 2'ye sağdan yaklaşıyorsunuz. Sağdan yaklaştığınızda siz nereye yaklaşıyorsunuz? Yani nereye gidiyor aslında bu grafik? 2'ye gidiyor. Sizin nereye gittiğinizi söyler bu. Yani burada o görüntünün olması beni ilgilendirmez. Burada 2'ye sağdan yaklaşmak demek bu taraftan geldiğinizde, yani sağ taraftan geldiğinizde, şu taraftan geldiğinizde fonksiyon ne tarafa doğru gidiyor? 2'ye doğru gidiyor. Onu söyler. O zaman bu toplamları yaptığınızda cevabınız kaç gelecektir? 5 gelecektir diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 4. sorumuza. 4. sorumuzda diyor ki eksi 5 3 kapalı aralığında limiti olmayan x tam sayı değerlerinin toplamı. Bakın eksi 1'e soldan yaklaştığınızda nereye yaklaşıyorsunuz? 2'ye. Değil mi? 2'ye yaklaşıyorsunuz. Peki eksi 1'e sağdan yaklaştığınızda nereye yaklaşıyorsunuz? 1'e. Peki bunlar birbirine eşit mi? Değil. O zaman o noktada limit yoktur diyeceğiz. Mesela 2 noktası. 2 noktasına soldan yaklaştığınızda nereye yaklaşıyorsunuz? 3'e. 2'ye sağdan yaklaştığınızda nereye yaklaşıyorsunuz? Y değeri olarak 3'e. İkisi de 3'e gidiyor mu kardeşim? Gidiyor. O zaman işte bu noktada limit vardır. Ama hocam 2'de görüntü yok. Bana ne? Çünkü benim kavramım limit x a'ya soldan yaklaşırken fx ve limit x a'ya sağdan yaklaşırken fx'in birbirine eşit olmasıyla alakalı. Eğer bu ikisi birbirine eşitse ben diyeceğim ki x a'ya giderken fx vardır diyeceğim. Peki o noktada görüntüsü olmak zorunda değil. Yani burada bakın, burada grafikte ne var? Buradan buraya bir sıçrama var. Burada bir grafikte bir kopma var şeklinde düşünürseniz o zaman burada benim limitim yoktur. Burada limitim vardır. Bakın burada limitim ne diyeceğim ben şimdi? Soldan yaklaştığımda 3'e gittim.
Sağdan yaklaştığımda kaça gittim? 1'e gittim. Aynı değerler mi? Hayır. O zaman burada da ne yoktur? Limit yoktur diyeceğiz. Bakın şöyle baktığınızda o zaman şöyle şuraları bir temizlediğinizde şurada limit yok. Bir de şurada limit yok. Şurada limit var. O zaman limiti olmayan x tam sayı değerlerinin toplamı nedir dediğinde eksi 1 ve kaç değerlerini alacaksınız? 3 değerlerini alacaksınız. Bunların da toplamı ne gelecek? 2 gelecek diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 5. sorumuza. Şimdi 4'e sağdan yaklaşırken fx. Şimdi ne yapıyoruz? 4'e sağdan yaklaşıyoruz. 4'e sağdan yaklaştıkça nereye doğru gidiyoruz? 6'ya doğru gidiyoruz. Bizim nereye gittiğimizin cevabıdır limit. Sağdan ya da soldan. Bakın eğer üzerinde sağdan ya da soldan diyorsa biz burada limit incelemesine girmemize gerek yok. Yani şöyle bir şey yok arkadaşlar. Limit x 3'e soldan yaklaşırken fx yoktur diye bir şey yok. Yoktur yoktur. Çünkü illaki bir yere gidiyorsundur. Bu fonksiyon illaki bir yere gidiyordur. Bunun karşılığı vardır. Ha limit o soldan ve sağdan yaklaşımların aynı olmasıyla mümkündür. Şu an benim 4'e soldan yaklaşmam gerekiyor. 4'e soldan yaklaşıyorum. 4'e soldan yaklaşıyorum. Değil mi? Bakın 4'e soldan yaklaşıyorum. Nereye gidiyor grafik? 4'e gidiyor. O zaman bunun cevabı nedir? 4'tür. O zaman üst taraf 6 artı 4'ten 10 geldi. Bakın burada vatandaş sıfırı üstlerinde artı eksi var mı? Yok. Yani sana direkt sıfırda limiti var mı yok mu? Varsa cevabı kaçtır soruyor. Şimdi sıfır neresi burası? Soldan da sağdan da yaklaştığında nereye gidiyorsun? 3'e gidiyorsun. O zaman bunun cevabı kaçtır? 3'tür. Şimdi burada bunun cevabı yoktur olmaz. Nereye gittiğini söyleyeceksin. Eksi 2'ye ne yapıyorsun? Soldan yaklaşıyorsun. Eksi 2'ye soldan yaklaştığında x değeri eksi 2'ye soldan yaklaştığında yani eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2,5, eksi 2,2 şöyle yapmam lazım. Eksi 2,2, eksi 2,1, eksi 2,01, eksi 2,001 diye böyle yaklaşıyorsunuz. Yaklaştıkça nereye yaklaşırsınız? Eksi 2'ye yaklaşırsınız. O zaman burası da eksi 2. Yani 10 bölü 1'den cevabınız ne olmalıdır? 10 olmalıdır diyeceğiz. Şıklarda da doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi. Bu da 5. sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 6. sorumuza. 6. şurayı ben bir tık küçülteyim. 210 yapalım. Tamam. Şimdi 6. sorumuzda fonksiyonu tanımlamış. Fx fonksiyonu için x eşittir eksi 3 noktasında limiti vardır. O zaman sağdan soldan incelememizi yapacağız. Ona göre de ne diyeceğiz? Sonucu söyleyeceğiz. Eksi 3 noktası neresi? Buralarda bir yerde. Var mı orada bir kritik nokta? Yok. O zaman direkt limiti vardır.
Kaçtır? Oradaki görüntüsü kaçsa limitin karşılığı odur. 0 noktasında limiti değeri 0'dır. Bakın 0'a soldan yaklaşıyorsunuz. Sağdan yaklaşıyorsunuz. Y değeri olarak ikisi de nereye yaklaşıyor? 0'a yaklaşıyor. O zaman değeri 0'dır. Doğru. X eşittir 3 noktasında limit değeri yoktur. Bakalım 3'e soldan yaklaşalım. Kaça gidiyorsunuz? 2'ye. Değil mi? 2'ye gidiyorsunuz. 3'e sağdan yaklaştığınızda nereye gidiyorsunuz? 4'e. Peki 2 ve 4 eşit değiller. O zaman dediği doğru. Limit değeri yoktur arkadaşlar. O zaman 3 öncülümüze doğru. Yani doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu diyebiliriz. <clears throat> Şimdi kaça geldik? 7'ye geldik. Şimdi bakın bu sorular tehlikeli. Burada fonksiyon ötelemeli hareketleri var. İşte burada nasıl yapacağız? Benim şöyle ufak bir taktiğim var. Mesela 2'ye sağdan yaklaşıyorsunuz şu soruda. 2'ye sağdan yaklaşıyorsunuz ya, ben gidiyorum 2,1 diyorum. Şimdi şurası 0, şurası 1, şurası 2 olsun. Ben şimdi 1'e soldan yaklaştığımda 0,9 alayım. 1'e sağdan yaklaştığımda 1,1 alayım. Oturup da 1,2'ye 1,1'e 2'ye soldan yaklaşıyor demem herhalde, değil mi? Biraz sağ olduğu için. Hani ben anlayacağım ya. Önemli olan ben çözeceğim ya. Önemli olan doğru şıkkı ben işaretleyeceğim ya. Mantık bu şekilde. Siz öğrencisiniz. Şimdi bu şekilde düşünün. O zaman ben 1,1'e sağdan yaklaşıyorsak ben buna 1,1 diyeyim. 1'e soldan yaklaşıyorsak ben buna 0,9 diyeyim. 0,9 1'in biraz azı diye düşünürüm. Oturup da 0,9'a 0'a sağdan yanaşıyor diye düşünmem. Değil mi? Bu şekilde mantıklı yürürsek. O zaman 2'ye sağdan yaklaşıyoruz ya. Kardeşim o zaman sen 2,1'sin. Ben şimdi gittim x yerine 2,1 yazdım. 2,1'den 1 çıkardım, ne oldu? 1,1 oldu. Bu ne demektir? Aslında 1'e sağdan yaklaşacaksın demektir. Şimdi sen 1'e sağdan yaklaşıyorsun. O zaman fonksiyon nereye gidiyor? Eksi 3'e gidiyor. İlkinin cevabı ne geldi? Eksi 3 geldi. Şimdi eksi 5'e soldan yaklaşıyoruz. Sayı doğrusunda eksi 5 burada. Eksi 5'in solu. Yani eksi 5,1. Ben gidiyorum buraya eksi 5,1 yazıyorum. Eksi 5,1'e 3 eklersem ne olur? Eksi 2,1 olur. Yani eksi 2,1 burada. Yani eksi 2'ye ne yapıyoruz biz? Soldan yaklaşıyoruz. O zaman benim grafiğim nerede? Burada. Eksi 2'ye ne yapacağım? Soldan yaklaşacağım. Soldan yaklaştığımda grafik nereye doğru gidiyor? 4'e doğru gidiyor. O zaman bunun cevabı da kaçtır arkadaşlar? 4'tür diyeceğiz. O zaman eksi 3 ile, değil mi? Eksi 3 ile 4'ün toplamı kaç yaptı? 1 yaptı. Yani 7. sorumuzun cevabı C yapmış arkadaşlar. Şimdi geldik 8. sorumuza. Hangileri doğrudur demiş. Grafiği vermiş. Eksi 2'deki limitini sormuş. Bakın eksi 2'deki limitini soruyor ya, sağdan soldan inceleme yapacaksın. Çünkü bunun üstünde ne yok? Artı ya da eksi yok. Senden direkt ikisini de incele. Karşılıkları birbirine eşitse o nokta limit vardır de, eşit değilse de yoktur diyeceksin. Şimdi eksi 2'ye o zaman bir soldan yaklaşacağız, bir sağdan yaklaşacağız. Eksi 2'ye soldan yaklaşıyorum. Bakın yaklaştıkça yukarı gidiyorum. Yaklaştıkça yukarı gidiyorum.
Allah'a doğru gidiyorum. O zaman limit x eksi 2'ye soldan yaklaştığınızda fx ne yapacaktır? Artı sonsuz. Limit x eksi 2'ye sağdan yaklaştığınızda. Şimdi eksi 2 burası. Grafik üzerinden ne yapacağız? Sağdan yaklaşacağız. Grafikte sağdan yaklaşıyoruz. Bakın x değerimi eksi 2'ye yaklaştırıyorum. X değerimi eksi 2'ye yaklaştırıyorum. Yaklaştırdıkça aşağı düşüyorum. Yaklaşacağım, aşağı düşüyorum. Yaklaşacağım, aşağı düşüyorum. Yaklaşacağım, aşağı düşüyorum. Bir bakıyorum ben toprağa dibine kadar inmişim. Yani eksi sonsuz. Peki bunlar eşit mi? Hayır hocam. O zaman patlayan z birinci öncülümüz yanlışmış. X sonsuza gidiyor. Şimdi hocam x sonsuza giderken sağdan soldan yaklaşacak mıyız? Hayır. Sonsuzun biraz fazlası sonsuz. Sonsuzun biraz azı sonsuz. Benim çok param var ama çok param var. Milyon milyon param var. Tamam mı? Ben 10 liramı kaybetsem benim yine milyon milyon param var. Ya da birisi bana 10 lira para verdi. Benim çok param var ya, milyon milyon param var. Benim param artmaz ki çok. Yani benim gözümde artmaz yani, değil mi? Ya sizin gözünüzde de artmaz. Yani sağdan soldan yaklaşma kavramı olmaz burada. Sonsuza gidiyorsunuz ya, o zaman siz grafiği x'te sonsuza götürdüğünüzde x artıyor bakın. X arttırıyorum, x arttırıyorum, x arttırıyorum. Arttırdıkça 2'ye doğru yaklaşıyorum. Arttırdıkça 2'ye doğru yaklaşıyorum. Arttırdıkça yani x sonsuza gittikçe 2'ye doğru yaklaşıyorsunuz. Artık biz ne demiştik? Limit nereye gittiğimizi sorgulamıyor mu? Yani sağdan soldan mantığıyla. Biz nereye gidiyoruz? 2'ye doğru gidiyoruz. O zaman bu öncülümüz doğrudur. Yani ikinci öncülümüz doğru. 3. Eksi sonsuza gidiyoruz. O zaman x'i küçülttükçe küçülteceğiz. Küçülttükçe küçülteceğiz. Küçülttükçe 2'ye gidiyorum. Küçülttükçe 2'ye gidiyorum. Küçülttükçe 2'ye gidiyorum. Hiçbir zaman 2 olmuyorum. Ama 2'ye 2 kadar yakın oluyorum. O zaman bu da doğru. Nereye gittiğimizi söylüyordu. O zaman ikinci ve üçüncü öncüllerimiz doğrudur. Yani 8. sorumuzun cevabı Denizli'ymiş arkadaşlar. Şimdi geldik 9. sorumuza. 2'ye sağdan yaklaşırken. 2'ye sağdan yaklaş bakalım. 2'ye sağdan yaklaştıkça senin fonksiyonun 2'ye doğru gidiyor. Doğru. Biz ne diyorduk? Nereye gittiğimizi söyleyeceğiz. Nereye gittiğimizden bahsedeceğiz. Şimdi 5'e soldan yaklaşıyorum. Şimdi bu fonksiyon ötelemeli fonksiyondu değil mi? O zaman 5'e soldan yaklaştığınızda biz buna ne diyelim? 4,9 diyelim. Şimdi buraya 4,9 yazalım. 4,9'dan 3 çıktı. Ne yaptı? 1,9 yaptı. Şimdi 1,9 demek aslında 2'nin biraz azı demek. Yani 2'ye soldan yaklaşacaksın. Yani ben burada 2'ye soldan yaklaşacağım. 2 nerede? Burada. 2'ye yalnız yaklaşırken kalemimizin ucu Fonksiyon üzerinde olacak. 2'ye soldan yaklaşıyorum. Yaklaştıkça sonuçta y değerim kaça gidiyor? Eksi 3'e gidiyor. Zaten burası doğrusu olduğu için ne olmuyor? Değişme olmuyor. Yine biz ne diyeceğiz? Eksi 3'ü esirgemeyeceğiz. 2'ye gider demiş. O zaman bu cevabımız yanlıştır. Şimdi limit x 2'ye giderken fx'in mutlağı, daha doğrusu fx'in mutlağının limitini alıyoruz. Şimdi fx'in mutlağını almak ne demek? Alt taraftaki parçaları yukarı katlayacaksınız önce. Fonksiyonun mutlağını alacaksınız. O zaman x ekseni altta kalan kısım yukarı katlanacak. Burası eksi 3 oldu. O zaman bunun yukarı katlanmış hali şöyle olması lazım. Yani benim grafiğim şu hale alacak. Şurası da açık. İşte bu çizdiğim son hali bizim mutlak değer fx'imizin grafiği. Şimdi bizden ne istiyor? 2'deki limitini istiyor. O zaman biz 2'ye soldan yaklaştığımızda 3'e, 2'ye sağdan yaklaştığımızda 2'ye gideriz. Gördüğünüz gibi zaten grafikte ne var şurada bir? Gördüğünüz gibi kopma var. O zaman biz ne diyeceğiz? Orada limit yoktur diyeceğiz. O zaman yalnız bir doğru cevabımızdır. Yani 8. sorumuzun cevabı neymiş arkadaşlar? Adana'ymış. Yanlış renkle boyadım. Adana olacaktı. Ve böylece limitte ikinci testinde çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.